Dalağını sikerim senin ha.
Biri beni silsin lütfen. Silkin beni.
Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Abi selamun aleyküm.
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş. Nasıl ölmüş lan?
Kaldım derste.
E sonra?
Üçe girdim.
Sonra ne oldu?
Yine kaldım yaz okulu.
E ne olacak?
Anneannem olacak, bunu mu duymak istiyorsun?
Hadi oyun aç, oyun.
Yemek yiyorum.
Ama oyun açacağım.
Lan yemek yiyorum.
Anne Kerem abi bana.
Tamam açıyorum tamam. Açtım Bahar teyze.
Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun.
Bir çay daha.
E artık kalkayım.
Bir çay daha.
Abi, abi, abi vurma. Anam, abi.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Babacım şurada takılı kaldım da. Topla. Neyi? Hocanız size bunu öğretmiyor mu?
Neyi
Kızlar varken. Güzel espri. Kızlar yokken.
İftardan önce.
Anne kaç dakika kaldı ya?
İftardan sonra.
Bu akşam fazla yemedim. Tadını da bırak.
Abi akşam içiyoruz mu?
Oğlum Ramazan geldi, içilir mi lan?
İçiyorsa Ramazan da gelsin abi. Allah çarpsın bir şey. Ben bir şey yapmadım abi. Allah belanı.
İmam uyuyakaldı herhalde.
Okundu. Okundu. Hadi prenses gel ve otur yan koltuğuma.
Prensesin geldi.
Elif, Ahmet. Arkadaşsınız. Hadi öpüşün barışın abi.
Sahilde kız nasıl düşürülür? Voleybol topuyla. Uygun!
Seni bir sulayayım.
Saksı değilim ben.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bana saksı muamelesi yapamazsın. Saçma sapan konuşma abi, ne tecavüzü? Evde lahmacun yiyordu. Kız bana acı koyar mısın dedi. Ben de sevişmek istiyor sandım. Şimdi evliyiz.
Adem. Efendim Havva. Ben bu kirli dünyaya bir çocuk getirmek istemiyorum.
Kardeş yengenle ayrıldık la.
Tamam. Ne oldu lan?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Darknessraven at yahoo nokta com Crazyboy alt tire Aykut feed ceza at hotmail nokta com.
Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanız alan amına.
Oğlum bütler açıklanmış.
Dur bakayım. Geçmişim.
Merhabalar. Hiç gerek yoktu. İçecek aldın mı?
Liste yaptık.
Bidonum kaldı.
Bir şey sorabilir miyim? Hayır soramazsınız şeklinde espriler yapıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır soramazsınız.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı al şunu. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Pardon, hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. Ne yapabilirim sizce?
Vallahi ben buranın yabancısıyım beyler. Bak ileride simitçi.
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Oğlum gir bir duşa, rahatlarsın. Of çok rahatladım oğlum ya, eyvallah.
Oo.
Kanka sana Michael Jackson taklidi
Yap bakayım. Ne oldu lan?
Adam öldü amına koyayım. Neyin taklididen bahsediyorsun sen ya?
Sevgilim beni bırakma beğenirdi.
Böyle mi? Böyle mi? Yoksa doğalken mi?
Yavşak o be, beni de bırakmış bütün derslerden. Aa hocam. Hocam ne yaptı be? Yine karizma fışkırıyorsunuz. Maşallah.
Hassiktir deprem. Ay deprem!
Terör örgütü banka hesabımı kullanmış. Para çekip parka geleyim. Ha polise de haber vermeyeyim. Gelmişken bir de kayın bana. Sekte git dolandırıcı ol.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Alo, sanırım evimde gaz kaçağı var.
Onlarda.
Hemen evden uzaklaşın, ben geliyorum.
Bizde.
Abi emin misin? Bir çakmakla kontrol et.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Beyefendi. Annem arıyorum belki. Sana ne?
Benim de bir şokolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye?
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl
Havada durdum.
Senin yalanını sikeyim. Amına
Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Pardon.
Kapatsana amına kodum.
Kırdın mı lan?
Sokamadım, kırdım.
Bunu da mı sokamadın? Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Neredesin lan?
Osmanlı'dayım anne. Onun da sana selamı var.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi! Davulcu geldi! Işığı kapat! Televizyonu söndürün televizyonu!
Evladım o çorabındaki ne?
Çorabındaki mi? Aa, hocam sabahleyin babamın çorabını giymişim, içinde kalmış ya. Buyurun hocam.
Merhabalar. Aa. Salgon kullandınız mı? Evet kullandım. Vallahi kullanmış.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Beş eserine kargodan konserve çıktı ya. Nasıl orospu çocukluğu, dolandırıcı mısınız? Kurumsalsınız. Orospu çocukluğunu kurumsallaştırdınız yani.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Justin Bieber değil mi o ya? İftar çadırı ne alakalı?
Hi guys.
Oha hay dedi.
Oha yirmi lira çok ucuz lan.
Kanka ne kadardır sence bu? on liradır.
Ne yazdın sen oraya? Bu ne? Sıradaki şarkı.
Galatasaray yeni hocayla anlaşmış.
Teknik direktör mü?
Yok abi, Ramazan'a özel bir imam almışlar.
Oha çok iyi.